Evet değerli dostlar, bir kez daha iyi günler diliyoruz. on iki Ay televizyonunun bugünkü konuğu Bahçelievler'in saygın iş adamlarından Barış Ural'la beraberiz. Hem kendisini tanıyacağız hem de sektörle ilgili çok kıymetli bilgileri bizlerle paylaşacak. Evet sevgili Barış, sizi tanıyalım.
Merhaba öncelikle. Ee, çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiğiniz için. Barış Ural benim ismim. AKASYA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bahçelievler Çalışlar'da e, bir ofisimiz var. Merkez ofisimiz burası. Bir ofisimiz de Yeşilköy'de. Aktif olarak şantiyelerimiz Çalışlar Caddesi, Talatpaşa, yani Bahçelievler Mahallesi'ne diyebiliriz. Şu an burada aktif olarak altı tane şantiyemiz var. Bugüne kadar da sekiz tane binayı kat maliklerine teslim ettik. Bölgede bildiğiniz üzere özellikle iki sene önceki Silivri depreminden sonra ciddi bir yenileme başladı. Ee, en son yaşadığımız e, yüzyılın felaketi olarak adlandırdığımız deprem sonrası da ciddi anlamda Bahçelievler'de kentsel dönüşüm hızlanmış durumda.
Evet. Ee, Barış Bey, e, çok yakın bir zamanda e, Türkiye e, çok e, üzücü depremler yaşadı. Yaklaşık on bir vilayette e, üzücü haberler geldi. E, Bahçelievler ilçesinin e, bu konuda sizin sektörle ilgili soruyorum. E, ne tür gelişmeler var? E, neler yapılacak? Önümüzdeki süreçte e, deprem öncesi, deprem sonrası muhtemelen bir Marmara depremi bekleniyor. E, bununla ilgili sizler alandasınız, çalışıyorsunuz, şantiyelerinizin başındasınız. E, bizi kısaca bilgilendirir misiniz? Sevgili izleyicilerimize de buradan bilgi verelim.
Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bahçelievler ilçesi özellikle Bahçelievler Mahallesi ve diğer mahalleler olarak ikiye ayrılmaktadır. Bahçelievler Belediyesi'nin imar planlarında Bahçelievler Mahallesi yerinde dönüşüm kapsamında bedel karşılığı ağırlıklı olmak üzere yenileniyor. Çok az sayıda binalarımızda ekstradan müteahhite daire kalıyor. Onun dışında komple yenileme bedel karşılığında. Fakat asıl bizim Bahçelievler ilçemizdeki büyük sorun aşağıdaki Şirinevler, Siyavuşpaşa, Yenibosna gibi büyük mahallelerimizde. Burada da şöyle bir çalışma var. E, ada bazlı projelerde ekstra kat veriliyor. Bunun da en güzel e, örneğini Kemal Sunal Caddesi dediğimiz yerde e, projelerde görebiliyoruz. Şimdi bu şöyle bir e, avantaj sağlıyor. Ekstradan kat kaldığında müteahhit tamamen e, kendi gücünü çıkan dairelerle beraber inşaatını hızlıca tamamlayabiliyor. Kat malikleri de aynı katında, aynı metrekaresinde kalarak binasını yenilemiş oluyor.
Bunun haricinde şöyle bir uygulama başlatıldı. Yarısı bizden diye bir kampanya. Bununla alakalı en çok soru bize geliyor. Bahçelievler Mahallesi'nde bireysel dönüşümlerde yarısı bizden kampanyasından ne yazık ki faydalanamıyor kat maliklerimiz. Çünkü sadece ada bazlı projelerde bu gerçekleştirilebiliyor. Şu an bize en çok sorulan soru bu. Bir de kentsel dönüşüm kredisiyle alakalı e, devlet bankalarının seçimden sonra bir desteği olmasını bekliyoruz. E, kira yardımı beş bin iki yüz elli T L'ye yükseltildi. Yani bölge rayicinin biraz altında kalmasına rağmen e, üç bin liralardan buraya gelmesi de e, bölge halkı için sevindirici oldu. Kentsel dönüşüm kredisi kullanırsanız kira yardımı alamıyorsunuz. Yani en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu.
Çok güzel, evet.
İki tanesinden birini seçmeleri gerekiyor. Şu an bir milyon iki yüz bin lira bir çalışma yapılıyor. Devlet bankalarının kat maliklerine vermesini beklediğimiz, şu an bu uygulamaya girmedi ama gireceği söyleniyor. Bu da girerse ciddi anlamda bir hareket olacağını düşünüyoruz. Bu da binasının yenilenmelere e, tabii ki bir fayda sağlayacaktır. Ödemeler ne kadar kolaylaşırsa da bölgede kentsel dönüşüm daha çok hızlanır. E, yeni binaların olması demek e, artık kapalı otoparkların, işte su deposu ya da elektrik kesintilerinde jeneratörün devreye girmesi. Yani Rusya Savaşı'nda şunu gördük. Eskiden biz binaları, sığınaklarını ya kapıcı dairesi yaptık ya kömürlük yaptık. Fakat e, Ukrayna'daki e, savaşta hasar gören insanların birçoğu o sığınakta hayatlarını devam ettiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onunla alakalı da belediye iskan almadan önce biz müteahhitleri oradaki yaşam alanını eksiksiz yapıp yapmadığımızı kontrol eden bir birimi var.
Evet. Ee, sevgili e, Barış Bey, e, vatandaşlardan tabii ki bir tedirginlik yaşıyorlar. Hem ekonomik anlamda, hem deprem anlamında, hem oturdukları, yaşadıkları binaların e, akıbetinin ne olacağının e, düşüncesi içerisindeler. E, buradan vatandaşlara e, bir an önce kentsel dönüşüm, kentsel yenileme gibi bu projelere girmeleri için onları rahatlatacak son sözleri sizden alabilirim.
Yani şöyle söyleyeyim, e, öncelikle Bahçelievler bölgesinde iş yapmış, bu bölgede iş bitirimi olan, belediyede referansı olan, şimdi biz müteahhitler bir sınıflandırma grubuna girdik.
Hı hı.
Bunun şöyle bir güzelliği oldu. Her şirket kuran gelip inşaat yapamıyor.
Hı hı.
Bununla alakalı e, bir mimari projeye çok dikkat etsinler. İki, noter sözleşmelerini böyle aile tanıdıklarına değil, e, hukukçu, e, avukat, bu işi bilen kişilere yaptırsınlar.
Hı hı.
Çünkü işin e, temeli imalat gibi gözükse de anlaşmazlık kısmında ne yazık ki sözleşmede yazan maddeler geçerli oluyor. Biz hep şunu öneriyoruz.
Hı hı.
Bölgedeki iş bitirmiş firmalara iş vermeseniz bile en azından bizlerden ücretsiz olarak gelip bilgi alabilirler.
E, projeyle alakalı, dairelerin küçülüp büyümesiyle alakalı bilgi alabilirler.
Hı hı.
Ortalama bir maliyet öğrenebilirler. E, genelde binalarda bunu birkaç kişi üstleniyor. Ben de hep şunu söylüyorum. Bu önemli bir şey. Hayati bir karar.
Hı hı.
Yani insanlar bir ev almak için yıllarca çalışıp mücadele ederken akşam iki saat toplantıya gelmekten çekinmesinler. E, müteahhitleri araştırsınlar, sıkıştırsınlar, işi sadece yöneticiye bırakmasınlar. E, belediyemizin bu konuda e, kentsel dönüşüm birimleri var. Oraya gidip onlardan da fikir alarak en doğru sözleşmeyi yapsınlar.
Hı hı.
E, bilgi almaktan, bizlere gelmekten, bizlere danışmaktan hiç korkmasınlar. Çünkü e, bölgedeki müteahhitlerin hepsi şu an bölgenin yenilenmesi için uğraşıyor ve biz bu hizmeti ücretsiz veriyoruz.
Çok güzel. Sevgili seyirciler, Akasya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Barış Ural'ı dinledik. Sizler için kendisinden çok detaylı bilgiler aldık. Bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Ee, Sayın Barış Bey'in söylediği gibi e, müteahhitin iş bitirme belgesi, yani karnesine bakacaksınız. Karnesinin yıldızlı pekiyle dolu olan firmanın e, projeleriyle çok yakından ilgilenebilirsiniz. E, oturup bu firmayla detaylı görüşebilirsiniz. Evet, değerli on iki ay izleyicileri, bu haftanın konuğu Akasya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Barış Ural'dı. Barış Bey'den sizlerle ilgili sizin için çok detaylı bilgileri bizlerle paylaştı. Öncelikle iyi bir karne, iyi bir firma, iyi bir işçilik ve sonuçta da çok sağlam bir eve sahip olabilirsiniz. Biz kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbetler'den selamlar.